Evet arkadaşlar, Ziraat A T M'sinden nasıl e, harç işlemi yapılır onu göstereceğim. Kartsız işlemler diyorsunuz. Ondan sonra sağ üstte ödeme işlemleri, daha sonrasında sol tarafta eğitim sınav ödemeleri var. Ona basıyoruz. Sağ tarafta arkadaşlar üniversite ödemeleri var. Ona basıyoruz. Anlaşmalı üniversite diyoruz. Yurt içi seçiyoruz arkadaşlar. Ee, Anadolu Üniversitesi'nin plakası, daha doğrusu Eskişehir'de olduğu için arkadaşlar yirmi altı yazıyoruz. Giriş tuşuna basıyoruz ve genel okullardan arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'ni seçiyoruz. Açık öğretimde okuduğumuz için arkadaşlar açık öğretime basıyoruz. T C kimlik numarası istiyor bizden. T C kimlik numarası giriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ücret çıkıyor. Buradan tekrar genel ücrete basıyorsunuz arkadaşlar. Para soruyor. Paranızı hazırlayıp arkadaşlar, burada para girişi var. Para girişini hazırladıktan sonra devam diyorsunuz. Tabii şu anda ben mobil işlem yapacağım için parayı yatırmıyorum arkadaşlar. Onay veriyorsunuz. Makbuzunuzu alıyorsunuz işleminiz bittikten sonra. Teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.